Evet sevgili arkadaşlar, Fizikokolik, Fizik Çözer, Metin Çözer'e hoş geldiniz. Bu arkadaşlar çıkartmış olduğumuz 50 YGS fizik deneme seti. Bu denemelerde arkadaşlar bize ulaşarak temin edebilirsiniz. Bu denemelerin hepsini 50 deneme, 50 çarpı 14, 700 soruyu arkadaşlar Fizikokolik'te çözerek siz sevgili arkadaşların hizmetine sunacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar bu dersimizde hareketle ilgili düzgün doğrusal, düzgün hızlanan, düzgün yavaşlayan yani doğrusal hareket çeşitleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan bir hareketli 0 t zaman aralığında x1, t 3t zaman aralığında ise x2 yolunu almaktadır. X1 bölü x2 aşağıdakilerden hangisine eşittir? Sevgili arkadaşlar önce ilkemiz nedir? Bunu belirleyelim. İlkemiz hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi verecektir. Alan yer değiştirmeyi verecektir. O halde arkadaşlar ilkemizi belirledik. Alanımız x1 eşittir v çarpı t bölü 2. X1 eşittir üçgenin alanı v çarpı t bölü 2. X2 ise arkadaşlar görüldüğü gibi bir yamuk alanıdır. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yani v artı 3v bölü 2 çarpı yükseklik 2t. Görüldüğü gibi arkadaşlar bu yamuğun yüksekliği 2t. Böyle bir sadeleştirme yapacak olursak sevgili arkadaşlar t'ler sadeleşti. 2'ler sadeleşti sevgili arkadaşlar. Üst tarafta v bölü alt tarafta görüldüğü gibi 4, 4 kere 2 8 ve v'ler de sadeleşti. 1 bölü 8 cevabımız. Sevgili arkadaşlar tabii ki bunu yapmanın tek yolu bu değil. Bunu şu şekilde t sürelerine ayıracak olursak sevgili arkadaşlar şurada bunu şu şekilde ayıralım. T, T, T diye T, 2T, 3T her bir aralığı eşit T sürelere ayırdığımızda bu alan X ise bu alan 3X, bu alan 5X. Çok daha pratik bir yöntem. Görüldüğü gibi X bölü 8X 1 bölü 8.
Evet arkadaşlar, her şeyin pratik çözümünü öğreteceğiz. Hız zaman grafiği şekilde gibi olan bir hareketli hangi anda yön değiştirmiştir? Sevgili arkadaşlar, zaman ekseninin üzerindeki alanlar pozitif. Yani hızımız pozitif. İster hızlansın, ister sabit hızla hareket etsin, ister yavaşlasın. Görüldüğü gibi sıfırın üzerinde hızımız pozitif. Cisim de hep pozitif yönde gidiyor. İşte arkadaşlar şurada ne yaptı? Durdu. Ve ters yönde hareket etmeye başladı. Hızımız negatif. İşte hızın pozitiften negatife geçtiği an T3 an arkadaşlar bize neyi vermektedir? Bu cismin yön değiştirdiği anı vermektedir. Sevgili arkadaşlar, hız zaman grafiğinde neye bakıyoruz? Zaman eksenini kestiği yere bakıyoruz. Bu hareketli kaç kez yön değiştirmiş? 2. Konum zaman grafiğinde ise arkadaşlar, eğer bu grafik konum zaman grafiği olsaydı, X, T grafiği olsaydı, aynı hareketli sevgili arkadaşlar 1, 2, 3 kez yön değiştirmiş olurdu. Yani konum zaman grafiğinde köşelere bakıyoruz. Çünkü direkt konumunu görüyorum. Aşağı doğru gidiyor. Durdu, yukarı doğru gidiyor. Durdu, aşağı doğru gidiyor. Durdu, yukarı doğru gidiyor. O halde arkadaşlar 3 kez, burada ise 2 kez yön değiştirdi. Doğu batı doğrultusunda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hareketli hangi zaman aralığında batı? Eksi yönü batı vermişiz sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı cisim hızının eksi olduğu yerlerde batı yönünde, hızının artıyor olduğu yönde ise doğu yönünde gitmektedir. 2T anında ise bundan bir önceki soruda olduğu gibi yön değiştirmiştir. Eksi x, eksi x, artı x. O halde arkadaşlar cisim şu aralıkta batı yönüne gitmiştir. Şu yönde, batı yönünde eksi x, eksi x. Evet, 2 T anında durarak yön değiştirmiştir. O halde cevabımız 1 ve 2 oldu. İlk hızı V olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre K aracı durduğu anda L aracının hızı kaç V'dir? Sevgili arkadaşlar, burada görüldüğü gibi her ikisi de düzgün yavaşlayan hareket yapmaktadır. Her ikisinin de ivmesi negatiftir. Hız pozitif fakat ivme negatiftir. Bunun sebebi arkadaşlar sola yatık, grafik sola yatık ise eğim negatif, sağa yatık ise pozitif. Veya hız değişimlerinin negatif olmasıdır arkadaşlar. A eşittir ve son eksi V ilk bölü T. Baktığımızda 0 eksi V bölü T, o halde ne oldu arkadaşlar? Eksi V bölü T. L'nin ivmesi ise 0 eksi V bölü 3T. O halde arkadaşlar L'nin ivmesi de eksi V bölü 3T. O halde AK büyüklüğü olarak baktığımızda V bölü T, L'nin ivmesinin büyüklüğü ise V bölü 3T. Yani arkadaşlar A'ya 3A diyelim. 3A A. O halde arkadaşlar bu T sürede 3AT kadar hız kaybederken L ise AT kadar hız kaybedecek. O halde arkadaşlar V eşittir 3AT, L'nin son hızı ise V eksi AT. AT'yi çekelim. V bölü 3, V eksi V bölü 3, o da eşittir 2 V bölü 3. Arkadaşlar bu işlemi yapmadan A'ya 3A olduğu için hız değişimi bunun V ise L'nin hız değişimi V bölü 3 olduğunu anlayabiliriz. İvmenin 3'te 1 olduğu için. Dolayısıyla da V'den V bölü 3'ü çıkarttığımızda 2V bölü 3 buluruz. Koşucu T anında arkadaşlar T noktasında olduğuna göre Y'den T'ye gelmiş. Cisim Y noktasından harekete geçiyor. Burası arkadaşlar her bir aralığa X diyelim. Demek ki arkadaşlar Y'den T'ye geldiğine göre bu aralık 2x, bu aralık x, bu aralık ise eksi x'tir. Bize 3 T anında nerede olduğunu soruyor. Sevgili arkadaşlar, görüldüğü gibi T anındaki yer değiştirmemiz 2x, 3T anındaki yer değiştirmemiz topladığımızda yine 2x. Yani yine aynı noktada olmak zorunda. Önce arkadaşlar sağa doğru bakın T'den bir birim gitmiş P'ye, sonra durmuş ve sola doğru tekrar bir birim gitmiş ve T'ye tekrar gelmiştir. K ve L hareketlerinin zaman grafiği şekildeki gibidir. T eşittir 0 anında aralarında VT kadar mesafe var. Buradaki her bir aralığın arkadaşlar V çarpı T bölü 2 olduğunu görebiliyoruz. V çarpı T bölü 2 eksi V çarpı T bölü 2 olduğunu görüyoruz. Araçlar T ve 3T anında yan yanadır. T anında bakalım arkadaşlar. T anında bu sağa doğru VT bölü 2 gitmiş. Bu da sola doğru gitmiş. Zaten aralarında VT kadar mesafe varken bunlar zıt yönde hareket ettikleri için mesafe daha da açılacaktır ve yan yana gelmeleri imkansız olacaktır. 4T anında ise bakalım arkadaşlar. K cisminin görüldüğü gibi Şurada pozitif yöndeki yer değiştirmeleriyle negatif yönde yer değiştirmeleri birbirine eşit olduğu için K cismi başladığı noktadadır sevgili arkadaşlar. L cismine bakalım. Sola doğru eksi VT bölü 2, eksi VT bölü 2 artı VT bölü 2 artı VT. Burası da görüldüğü gibi VT bölü 2. Burası da VT. Arkadaşlar K'nın L'nin yer değiştirmesi şurayı topladığımızda eksi VT, buraları topladığımızda artı VT artı VT bölü 2. O halde bunlar gitti arkadaşlar. Ne kaldı? VT bölü 2 kaldı. Aralarındaki mesafe de başlangıçta VT kadardı. O halde arkadaşlar VT bölü 2 kadar daha açılınca topladığımızda 2 ile çarptık. 3 bölü 2 VT oldu. O halde 2 doğru, 1 yanlış. 1'i eleyelim. İçinde 1 olanları eleyelim. Zaten içinde 1 olanı elediğimizde arkadaşlar Diyarbakır şıkkını bulmuş olduk. 2T 3T aralığında araçların ivmeleri eşittir. Hangileri doğru olabilir? Evet arkadaşlar. Şimdi tabi bir de bu cisimler arkadaşlar aralarındaki mesafe VT bölü VT kadar iken eğer bu şekilde ise birbirlerine doğru gidiyorlarsa arkadaşlar, birbirlerine doğru gidiyorlarsa o halde bir de doğru olabilir. Bir de doğru olabilir. Çünkü burada arkadaşlar ne diyor? Doğru olabilir diyor. Eğer aralarında VT kadar mesafe varken bunlar zıt yönde gidiyorsa arkadaşlar 3 doğru olabilir. Eğer birbirine doğru geliyorsa bir de doğru olabilir. Demek ki arkadaşlar, burada bir daha inceleyelim. 1 doğru olabilir. 2 de doğru olabilir. 3'e bakalım. İvmeler eşit diyor. Biri sağa yatık, biri sola yatık. 2T ile 3T arasında, dolayısıyla L'nin ivmesi pozitif, K'nın ivmesi negatif olduğu için eşit olamaz sevgili arkadaşlar. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır.
Hız zaman grafik şekildeki gibi olan bir hareketlinin 0-8 saniye aralığında aldığı yol kaç metredir? Sevgili arkadaşlar, aldığı yol buradaki alanların toplamıdır. 5, 5 bölü 2, 5 bölü 2, 5 çarpı 1 bölü 2. Bu da arkadaşlar 5 çarpı şu geçen süre 5, 25. Toplayalım. 25, 5 daha 30. Şu ikisini de topladığımızda 5, 35 metre olur. Evet. Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan aracın ivme zaman grafiği. Arkadaşlar görüldüğü gibi burada sağa yatık olduğu için 10 bölü 5 2 olacaktır. 2 olmayan şıkları eliyoruz. Yatay, yani hız değişmediği için ivme 0 olacaktır. İvmenin 0 olmadığı bir şık var mı? Bakıyorum arkadaşlar. Eliyorum. Burada sola yatık olduğu için her iki durumda da ivme negatif, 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 negatif. Fakat arkadaşlar buradaki eğimin buradaki eğime eşit olmadığı görülüyor. Burada 10 bölü 5 eksi 2, burada 20 bölü 5 eksi 4, burada 10 bölü 5 2 olduğu görülüyor. O halde arkadaşlar doğru cevabımız Bursa oldu. Evet. Durgun halden verilen yönlerde harekete başlayan X ve Y araçlar T süre sonra N hizasında karşılaşıyorlar. Buna göre sevgili arkadaşlar, buna göre madem ki bu araçlar N hizasında karşılaşıyor, o halde X'in aldığı yol 3 birim, Y'nin aldığı yol 1 birim. Demek ki arkadaşlar X'in hızı Y'nin hızının 3 katı. Fakat bunlar zıt yönde hareket ediyor. Görüldüğü burada X ve Y aynı yönde hareket ediyor olamaz. Aynı yönde yavaşlıyor olamaz. Bir arkadaşlar biri hızlanacak, biri yavaşlayacak ve hızı 3 katı yol aldığı için neticede bu 3V hızıyla gelmişse bu V hızıyla gelmiş olacak. O halde bakıyoruz arkadaşlar. X'in hızının 3 ve Y'nin hızının V olduğu cevap Diyarbakır şıkkı oldu. Evet. Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan cisim 0-8 saniye aralığındaki yer değiştirmesi 100 metredir. Buna göre V hızının büyüklüğü nedir? Sevgili arkadaşlar aslında burada yer değiştirmemizin büyüklüğü eksi 100 olmalı. Görüldüğü gibi çünkü eksi alan daha fazla. Şurası V çarpı 2 bölü 2 V. Burası eksi V. Eksi V çarpı 2 eksi 2V. Eksi 2V eksi V. Toplam yer değiştirmemize bakalım arkadaşlar. V eksi V gider. Toplam yer değiştirmemiz eksi 5V eşittir eksi 100.
Buradan V eşittir arkadaşlar 20 bulunur. Sevgili arkadaşlar, fizik çözer, metin çözer. Herkese iyi günler diler. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere.